Ananı sikeyim.
Yani yukarı aşağı kaydır, başka başka şeye geçmen lazım.
Gençler şimdi size bir şey söyle soracağım.
Neymiş lan?
Oyunu bitirmemiz için bizim şu görevleri mi yapmamız lazım?
Hayır öyle.
kırk beş bin nakit. Vurma vurma.
Amına kodumunu. Bana lan ne gülüyorsunuz orospular? Mini mini mini.
İstanbul'da pencereme olmuştu.
Anahtar nerede? Anahtar nerede? Anahtar. Ha burada lan.
Bence anahtar nerede? Koltuğun altında bak gel.
Tamam. Amına koyayım, tam masanın altına gitmiş anahtar. Yavaş eğil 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 eğil. La, lazer var. Lazer var eğil.
Nerede?
Kapıya vuruyor ama. Al amına koydum. Geç şu altta. Altta geç. Geç.
Amına kodumun Emirhan. O levi götünü sokacağım ben seni.
Geç. Geç. Geç.
Dur ben de geçeceğim bekle. Aa! Aa öldü gerizekalı. Lan.
Aa!
Üstü üstüme kapattı kapıyı piç.
Öleceğim.
Kanka bu ne?
Ay, ay içim geçmiş. Ay. Bir kere bas, bir kere bas.
Emir onu.
Amına koydum.
Lan ne yaptın bana?
Ne oluyor lan?
Aa.
A few moments later.
Özgür dur. O nasıl gerizekalı? Bak bak şöyle yapıyor. Lan ne yaptın? Bak bak şöyle. Lan. Şey diyeceğim, hepiniz düşmüşsünüz ama şimdi Suzan diyor ki takım çantası.
Deniz götün niye ayrık?
Ananı s-
Ama senin bu yaptığın orospuluk biliyorsun değil mi? Ananı sikeyim.
Ters takla atarak indim amına.
Ya Rabbi şükür bismillah. üç az üç burna selamünaleyküm ben geldim.
Öldük amına.
Kanka bu ne anlatıyor ya?
Canavar abi bir saniye. Canavar abi bir saniye diyorum sana bak.
Ananı sikeyim.
Ama sen benim burada kemplersen ben seni ben seni yok ben nasıl çıkacağım buradan? Tamam arkana dön diğer tarafa geçeyim sen yine buraya gel. Çok istiyorsan burayı.
Kanka bu da canavarla konuşuyor.
Hacı bak bir saniye dinler misin? Böyle iletişim kuramayız. Şimdi iletişim kurmak için bir tarafın konuşmasını diğer tarafın susmasını bekleyebilirsin ama sen sürekli konuşma mezbelen sikerim seni. Çık buradan. Sus da gitsin.
Pardon.
Takmıyorum bataryayı. Ne yapacaksın? Takmıyorum bataryayı.
Neredesiniz amına koyayım ya?
Merhabalar.
Oğlum karı sizi bekliyor orada.
Gel Deniz kasaya gidelim.
Ananın.
Ne ne yapacaktık? Kasa doğru gel.
Oğlum şş.
He.
Tam yanınızda
Bana.
çakmak var mı?
Şu an ben sana sövsem ne yapabilirsin ki? <laughs> Tipe bak gitti kalı.
Hadi sikeceğim şuradan bir çıkayım.
Aa bu Gökdeniz bu hazır donuk geç şuna bir posta atalım lan gel. Oh. Oh geç.
Ne yapıyorsunuz ama, ama şş.
Al ağzına al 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 al.
Aman okudum.
Skin the color of bark. Close.
Allah.
Bak.
Koyayım seni. Lan. Lan.
Ne yapıyor oğlum bu?
Sıçtım. Arkana bak.
Yürü. Arkasına dönmüyor. Of göte bak.
İlk ben gireceğim, saymam. Şaka şaka. Aha orada amına kodumun fotoğraf makinesi.
Aldım. Tamam.
Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın?
Gökdeniz, bütün şarkıları bu Hazim açıyor bu arada.
Ses, sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol.
Tamam tamam tamam.
Emirhan senin sesin. Sesi geliyor bu amına koyayım ses.
Amını sikeyim Emre senin.
Burada gel gel gel.
Tamam tamam aç aç.
Açtım ben, girin.
Hayır hayır hayır.
Ya amına koyayım son dakika.
Yine mi?
Ulan var ya. Ne şanslı adamlarsınız, benim gibi bir arkadaşınız var. Gitsem arkama bakmadan gidebilirdim. Aa, geldi geldi geldi. Çık dedim, git. Dedim. Bu ya boyunca unutmayacağım. Bir daha var ya kapının önünde düş. Ya arkadaş ben bit ben gerçek dost amına koduklarım, ikiniz yerdeydiniz, ben sizi kaldırdım tek gitmeyeyim parayı tek almayayım diye.
Ee?
Bu beni blokluyor ben gelmeyeyim diye amına kodumun iti.
Gel. Öldüm lan.
Aşağı aşağı sol aşağı. Üç tane aşağı, bir tane sol, bir tane aşağı.
Sizin ben amınıza koyayım ya.
İkinci sikeyim. Ben niye öldüm amına koyayım? Ben.
Ananızı sikeyim.
Kapat lan telefonu. Kapat telefonu.
Amına koydum. Kapat lan telefonu.
Hadi.
Kapat lan telefonu.
Lan ne oluyor?
Amına koydum. Kapat lan telefonu.
<laughs> Kapat lan telefonu gerizekalı. Yöneticinin ofisi. Güzel. Alperen arkana gel gerizekalı. Kodumun iti. Alperen yaptık imdat. <laughs> Öleceğiz. Amına koduklar. Ya ağlayacağım.
Tamam tamam.
Karşıdaki odaya git Alper'in. Alper'in karşıdaki odaya.
Nereye gideyim baba?
Karşıdaki o kırmızı odaya.
Selamlar. O ananı sikeyim.
Yeter yeter. Yeter yeter. Sen gel gel. Gel bir şey göstereceğim sana.
Heh.
Dur dur. Dur bir dakika.
Ya amına kodum lan.
Buradan.
Ananı sikeyim, bu ne lan?
Oh.
<laughs>
<laughs> Ağzıma bakalım.
Çıksana sen. Sen.
Ağzıma.
Nasıl oyun amına?
Ben, ben süreyim, ben çok güzel sürerim.
Ne bakıyorsun Zeyn amına koyayım. Hadi hadi lan. Lan nasıl bindiniz amına koyayım?
Sağdan
Haydi haydi.
<laughs> Güzelmiş ama.
Ananı sikeyim. Ne oldu lan? Motor patladı.
Lan bir şey oldu. Kaputu aç, kaputu. Hararet, hararet.
Hararet yaptı.
Yangın söndürme tipi yok mu? Dur, ben biliyorum çözümü. Açılın, açılın. İzle.
Ha mantıklı.
<laughs> Ananı sikeyim.
<laughs>
Daha çok alevleniyor.
Harbiden oldu amına koyayım.
Bir şey çıkarsa söyle.
Oğlum bak yanıyor hala, patlayacağız ama.
<laughs> Nerede geliyor lan ses?
Yok, bende yanmıyor.
Gökdeniz nerede amına koyayım?
Ama arkaya bak bir. Arkada nasıl diyor amına koyayım.
Ananı sikeyim, harbiden arka yanıyor. <laughs> Beyler bir saat çekiyorum. Yeni sprey boyamız hayırlı olsun.
Ha. Aa gösterge.
Hangi renk bu?
Lan ben yürüyemiyorum.
Lan Özgür,
Tank and fluid.
Kar yağıyor zaten.
korkuluk Özgür.
Hani?
Çık bakayım.
Finally, if you can't start after all these steps, take a look at your pedals,
Bu nereye takılıyor şu an?
Arka arka arkanın o.
gearbox, and handbrake.
Arka tampon. Tampona korkuluk diyor amına koyayım.
And by the way, if your car makes too much noise,
Korkuluk ama.
Patlayacak kalacağız burada.
Aa dur dur bakayım, dur bir dakika dur.
Ne oldu?
<laughs> Ne, ne gördün amına koyayım, ne gördün?
Şunu ton balığı zannettim amına, taşmış.
<laughs> Gel gerizekalı. Açlıkta halüsinasyon görüyor amına.
Ne bileyim amına. Oha pembe lan amına kodum.
La
Adamı yesin.
beni La beni beni beni
Arabayı bağırtma bağırtma.
Ne yapıyorsun, motora bağırma. Motora bağırma, iki yan. İki yan, iki yan. Baba olmuyor. İki yan oğlum, motora bağırma bağırma. Bağırma lan. Bağırma motor. Lan.
Araba niye geri gitmiyor?
Gidiyor. S'ye basınca gidiyor amına.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Geri gitme özelliği yok mu?
Var. Biz de git gidiyoruz amına.
Gitmiyor oğlum, geri gitmiyor.
Bir çık bakayım. Bak bak bir çık. Gel bakayım bir. Aa harbi ama bozulmuş lan. Lan ben sizi geride bıraktım da geri geri geldim ya. Nasıl oldu ya?
Nasıl bozuldu?
Geri vitesi al bir. Vitesi elle.
Ya geri zekalılar, geri zekalılar. El, el freni kaldırmışsınız amına koyayım.
Ha oldu oldu.
Kim kaldırdı amına?
Deniz bıraktı. Deniz bıraktı en son.
Oha oğlum nasıl dış kamera amına koyayım.
Ananı sikeyim. Paneli söktüm, paneli söktüm dur.
Ya ağzına sıçayım seni.
Dur dur dur.
<laughs> Amına kodumun salağı.
Nereye gitti lan o?
Nerede? Ananı
Koltuğu çıkardı amına koyayım. Lan şu tak şu koltuğu.
Al. Al al. Önüne bıraktım.
Ben, ben alamıyorum. Kahraman sen al sen tak.
Bırak. Bırak.
Bırak.
Direksiyonu oraya doğru getir. Sol tık yap. Heh.
Yaptım. Ya ben ön bilmem.
<laughs> Gel hadi gel.
Ananı sikeyim.
<laughs> Oğlum koltuğu da.
Koltuğu niye çek?
Nasıl biniyoruz ama?
Şeye doldur, şeye gel.
He.
Şuna doldur.
Biz içemiyoruz bundan. Ben susuzum.
İçebiliyorsun. Oğlum mouse'unu alta basmayacaksın sadece. Bak mouse orta sıkıldı. Böyle yapacaksın. Şu an içiyorum mesela.
Bana da bana da.
Gel. Dur ben senin ağzına... Heh, gel. Dur bir dakika. Aman. Benim yandı dur lan.
Harbi içiliyor mu böyle ama?
He.
Trolleme bak.
Vallahi içiliyor.
Aa içiliyor lan harbi.
Yeter mi?
Tamam tamam yeter yeter.
Heh.
Sen aç bakayım ben seni içireyim ver bakayım bir.
Al.
Aç ağzını.
Ge- getir. Amına koyayım sen. <laughs> Orospu.
Motor.
Motor yine su kaynatıyor amına. Bu radyatör bozuk ya.
Motor su kaynatıyorsa bir
Ya dün sanayiye gittim biliyor musun? Usta, usta dedi bu radyatör dedi değişmez dedi. Arabayı komple değiştir dedi bana.
Erken sahile, Sahile, birisi bir duman.
Sahile. Gece sinsi bir duman.
Gelin gecesi bir sinir.
Gece sinsi bir duman.
Gecesi sinsi.
Pardon.
Yavaş! Frene bas lan! Frene bas! Bassana frene. Frene bas oğlum!
Senin süreceğini arabanın anasını sikeyim.
Ya şimdi arabayı koy.
Bakta kaldık amına.
Baktık kaldık biz.
Lan. <laughs> Oğlum. Oha.
<laughs> Gerizekalı. Nasıl çarptın amına?
<laughs> Sana bakarken önüme bakmıyorum ya.
Diyeceğim şu an arabayı niye gitmesin sen
<laughs> Şşş, sus.
Ben arka koltuğa geçeyim amına.
Ananı sikeyim.
Nasıl düştün amına? Oğlum duran arabada nasıl düştün amına sen?
Oğlum ne oluyor bu oyuna amına koyayım?
Özgür Özgür.
Ha.
Özgür gel gel gel. Bak akünün yanına bak. Akünün yanına bak şimdi. Bak.
Ulan bunu sikeyim.
Gördün mü?
Lan burada kapı var mı lan?
Oha.
Of.
Sesi duydunuz mu? Ananı sikeyim. Oy!
Oo.
Oha oha.
otuz dört ananı sikeyim.
Aa demir lastik.
Dur Özgür.
Dur. Dur.
Deniz aynı şey diyor ya. Bu araba niye geri geri gitmiyor? <laughs> İleri ileri de gitmiyor amına. Bir yaştan içi kim bu? Denizmiş. <laughs> Ananı sikeyim.
Ah kapını.
Dur dur.
Dur dur.
Tekerlek mekerlek.
Ya yapacağın
Kapıyı öyle bir kapattım ki elimde kaldı.
<laughs> yapacağınız iş sikim amına.
Ben duruyorum lan.
Saat tıka bas. İki defa bas saat tıka.
Oğlum yok öyle değil ya. Olduğum yerde kaldım ama.
Yanlışlıkla yedim ya, o kadar getirdim amına.
Oğlum, dur amına. Neyse iyi amına.
Alın bakayım şuradan birer tane.
Sen bizi şimdi günaha mı teşvik ediyorsun?
Yerim he, iç şunu.
Tabii ki de.
Deniz'i ye.
Nerede? Şu mor olan herhalde. Ha bu büyük ihtimalle.
Ben sarhoşum amınım, yamuk yamuk gidiyorum.
<laughs> Merhaba.
Oha Özgür. Hangisi lan o? Hangi renk içtin amına?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Bilmiyorum. Rastgele içtim amına koyayım. Shift'e basılı tut bir daha dene mi?
Yok olmuyor. Ne koydunuz? Dizel amına. Dizel bize lazım değil ki.
Işığımı niye söküyorsun? Amına kodum. Ya.
Sikerim ben az, ben gidiyorum amına.
Deniz gel.
Lan.
Gel gel çabuk bin.
Biraz yavaş gidiyor bu.
O da tekerlek yavaş mı gidelim? Gel arabasına gel anahtarına.
Tekerlek tekerlek.
Gel gel anahtarına yarış gel gel.
Hayır hayır. Hayır hayır. Hayır.
Aman aman ya.
Lan tekerlek.
Aha.
Aa, patladı.
Cam
Lastik patladı.
lastik mi patladı, cam mı kırıldı ama?
Tekerlek.
Araba bozuldu.
Yolda mı kaldın güzelim, yardım edelim istersen.
Vallahi çok iyi olur ya.
İn bakalım sen bir dışarı. Amına soktum.
Amına koyayım.
<laughs> Deniz beni almadın. Beni al. Deniz beni al. Lan amına soktum.
Ah.
Sağda dur.
Durmam.
Bırak beni.
Kaçırıyorum.
Sapık. Sapık.
Two thousand years later.
Ne gerek yok. Kendi otomatik kapalı şu an amına koyayım radyatörün kapağı.
Bak daha yeni açtıydım ben. Sağa çevir sağa. Heh. Ee.
Ben niye nereye koyuyor?
Ya bir siki beceremiyorsun.
Ha yapıyor.
Lan yanlış yere döküyorsun. Yanlış yere döküyorsun. Gerizekalı.
Ya amına koyayım, motor çalışmayacak şimdi.
Oranın kapağını niye açtın amına koyayım?
Ha şurası.
He?
Tamam tamam.
Amına koyayım motorun ağzına sıçtın şimdi.
Neyse yeni arabamız hayırlı olsun. <laughs>
<laughs> Ha sikerim seni. Güzel mi?
Bakayım düzeldi.
Tamam.
Lan bu <laughs> gerizekalı düzeldi.
Geri zekalı ya.
Katil sen misin? Katil sen söyle söylemeyeceğim. Vallahi yemin et. Ben katilim. <laughs>
Beyler.
Kanka amca. Şaka şaka. Ben katil, eğer katil olursam ilk Tuna'yı öldüreceğim, tamam mı?
Niye? Yok.
Birinciyi sen, birinciyi sen yap, ikinciyi ben yaptırayım.
Ona soruyorum bunu. Ha şey.
Gerizekalı iki tane var bu görevde.
Tamam. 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 Bırak, bırak şu tableti, sabah akşam tablet oynuyorsun ya.
Kompütörden bir tane kaldı.
Tamam.
Clash of Clans oynayayım. Klan Savaş.
Hadi ama.
Söyle.
Dön. Hadi olmuyor ama. Ortaya geçsin amına kodum.
Ortadayım zaten ama.
Heh tamam şimdi oldu. Dur dur. Sağ, sağ, amına kodum dur. Yukarı aş. Değil mi, nasıl anlatacağım bunu ya? Dur en baştan başlayalım. Gel.
Aa yaklaştım lan yaklaş.
Tamam aşağı doğru. Biraz daha.
Bak bak.
Biraz daha.
Bunu.
İn in bir tık in bir tık in. Hadi. İn in.
<laughs> Sıçacak amına bak bak.
İn lan. Döndür kafanı. Sola.
<laughs> Döndürdüm.
Ne tarafa döndürüyor?
Döndür döndür.
<laughs> Ne güzel info veriyor.
Amına koydum. Nereye döndür?
Döndür kafanı sola.
Tunay, Tunay var ya bu görevi yirmi dakikada zor yapar ama şuna bak.
Döndüreyim mi de?
Sağa döndür sola.
Salak.
<laughs> Sola. Sağ.
Döndür döndür bayağı bir döndür.
Sol mu orası? Gerizekalı Tunay.
Biraz daha.
<laughs> Sola diyorum.
Döndür. Aşağı in. Biraz döndür diğer tarafa.
Bak bak.
Diğer tarafa. Diğer tarafa.
Biraz yukarı. Tamam dur.
<laughs> Biraz birazcık yukarı, birazcık aşağı.
Şimdi bayağı bir döndür. Hiç kafanı bozma lan. Diğer, diğer tarafa döndür.
Öteki tarafına.
Olsun orada.
Mehmet, Mehmet Ali de yapar.
<laughs> Aynı yana devam et. Aynı yana devam et. Döndür.
Bak bak ama.
Diğer tarafa. <laughs> Tamam.
<laughs> Beyni yetmedi.
Takip, takip edecek yeri sikeyim.
Beyni yetmedi.
Döndür.
Çizgi bir oradan bir oradan çıkıyor ya.
Tamam tamam.
Beyni yetmedi.
Asla.
<laughs>
Tamam aferin.